Referandumda bu halk hayır oyu verdi. YSK kanun yazdı ya. YSK'nın kanun yazdığı başka ülke yoktur.
Yok.
Verilmiş kanunlar üzerinden yapar. Dedi ki o kanun mühürsüz oylar da sayılacak dedi. Ya ben 7 kere telefon ettim. Ben ettiğim adamları da söylerim. Ben sadece 7 kere ne olur dedim. Alın genel başkanı gidin kapısına vurun tekmeyle YSK başkanının, buraya gel deyin. Sen YSK'sın. Nasıl mühürsüz oyları sayarsın? Dedi ki gitmiyor dedi.
Siz Sayın Kılıçdaroğlu'na ulaşmaya çalıştınız değil mi?
Gitmiyor.
Benim programımda söylemiştiniz.
O 7 kere. 7 kere.
Evet.
Ve gitmiyor dedi.
Yani
Saat 11.30'da çıktı. Bu seçimleri kaybettik dedi. Referandumu. Olsun, bir dahaki seçimleri kazanacağız dedi. O gün Sayın Cumhurbaşkanı böyle kapının arkasından suratı takallus etmiş vaziyette bakarken oh dedi, tamam bizim çocuk. Our boys have done it. Hani demin hoca dedi ya our boys have done it diye. Our boy has done it dedi ve iş bitti.